Evet, şu an Çamlıca Camii'ndeyiz ve görüyorsunuz caminin iç avlusundayız. Ve burada iki kişi bakın öpüşüyorlar bu şekilde. Ee, video çekiyorlar, fotoğraf çekiyorlar. Gördüğünüz gibi zaten hanımefendinin de kıyafeti asla cami için uygun değil. Fakat güvenlik müdahale etmiyor. Hiçbir şekilde iç avluda uygunsuz kıyafetlerle gezenlere, buraya bakın dikkat edin, mini etekli, e, efendim söyleyeyim dekolteli pek çok insan geliyor. Fakat caminin iç avlusunda gördüğünüz gibi gayet rahat. Yani ben buradan gerçekten Diyanet'e sormak istiyorum. Yani biz bu camilerde neden böyle manzaralar görüyoruz? Neden burada bir güvenlik konulmuyor caminin bahçesine ve müdahale edilmiyor? Ve burada bu insanlar çekim yapıyorlar, birbirlerini öpüyorlar, <laughs> kokluyorlar. Yani burası bir kutsal bir mekan değil mi? İbadethane değil mi? Neden müdahale edilmiyor mesela?